Herkese merhabalar. Ben Büşra Usta. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün değişik ve çok lezzetli bir kurabiye yapacağız. Leblebi tozu kurabiyesi yapacağız. Yapımı çok basit. Sadece dört malzeme ile bol lezzetli kurabiyemizin yapımına hemen geçmek istiyorum. Öncelikle bir buçuk su bardağı leblebimizi bu şekilde robottan geçireceğim. Leblebilerimi bu şekilde toz haline getirdim. Şimdi yoğurma kabıma ilave ediyorum. İçerisine bir su bardağı pudra şekerini ekliyorum. Şimdi bir su bardağı sıvı yağını da ekliyorum. Unumu da yanıma aldım. Unumu eklemeden önce elimle bu şekilde bu malzemeleri yoğuruyorum. Şimdi unumu azar azar ekliyorum. Toplamda bir buçuk su bardağı kadar un aldı. Unumu yedirene kadar, güzel yumuşak bir kıvam elde edene kadar yoğuruyorum. Kurabiyemizin hamuru hazır. Güzel yumuşak bir kıvam elde ettik. Şimdi kurabiyemize şekil vereceğiz. Ben bu şekilde dondurma kaşığı kullandım. Bununla görüntüsü çok çok güzel oluyor. Ama kaşığınız yoksa elinizle de güzelce yuvarlak top halinde şekiller çıkarabilirsiniz. Şekil verme konusu tamamen size kalmış. Dilediğiniz büyüklükte veya şekilde yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok az malzeme kullandık. Sadece dört malzeme ile çok çok lezzetli bir kurabiye yapıyoruz.
Hamurumun hepsine güzelce şekil verip tepsime diziyorum. Şimdi fırında yüz yetmiş derecede yaklaşık on beş yirmi dakikada pişiyor. Çok kısa bir sürede pişiyor. Üzerleri hafif renk değiştirene kadar fırında tutabilirsiniz. Bu kurabiye çok hassas, çok kolay bir şekilde dağılabilen kurabiye. O yüzden piştikten sonra mutlaka tepside soğuduktan sonra o şekilde servis edin. Sıcakken tepsiden çıkarmaya çalışmayın, yoksa kesinlikle dağılacaktır. Kurabiyemiz hazır. Çok güzel görünüyor. İnanın çok lezzetli oldu ve yiyenler içinde leblebi tozu olduğunu kesinlikle anlamadı. Bu kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer beğenirseniz lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.